Evet değerli arkadaşlarım, en son sizle beraber aslında temel hukuk kısmını bitirdik. Hukuku kendi içinde dallarına ayırdığımızda kamu hukuku ve özel hukuk kapsamı içerisine giren her şeyi verdim. Sadece burada son bir başlığımız vardı. O da hak diye ifade ettiğimiz kavramımızdı. O zaman gelin bakalım sizlerle beraber haklarımızı görelim. Evet, hak nedir? Bununla başlayalım. Haklarımız hangi türlere ayrılıyor? Bunları görelim. Bu haklarımızı nasıl koruyabiliriz? Bunlara bakalım. Bunların hepsi sınavda acayip önem taşıyor. Şimdi hocam, hak nedir sorusuyla bir açılışımızı yapalım mı? Hak diye ifade ettiğimiz şey aslında şunu belirtiyor bize. Hukuk düzeninin bizlere tanımış olduğu yetkilere biz hak diyoruz. Bak, hukuk sistemi bize bir takım yetkiler veriyor. İşte bu dersin amacı da bu hocam. Çoğumuz haklarımız neler bilmiyoruz. Bu hakları nerede savunabiliriz, nerede isteyebiliriz bilmiyoruz. Yani bunu sadece bir ders olarak görme. Bak hep diyorum. Vatandaşlık dersten de ötesinin hayatınızın her kesiminde sizlere lazım olan ve ihtiyaç duyacağınız bir şeydir. Peki, hak diye ifade ettiğimiz bu şeylere gel bakalım. Kendi içerisinde kamu hakları ve özel haklarımız var. Değerli arkadaşlarım, şurada yer alan kamusal haklar gördüğün gibi seksen iki anayasasında, yani şu an kullanmış olduğumuz anayasa içerisinde belirtilir. O yüzden kamu haklarımızı burada sana vermeyeceğim. Anayasa dersine girdiğimizde orada öğreneceksin. Ha, şunu da söyleyeyim. Bu kamu hakları acayip önemli haklardır, bilgin olsun. Kendi içinde sana kişisel haklarını öğreteceğim. Sahip olduğun sosyal hakları öğreteceğim. Sahip olduğun siyasi hakları öğreteceğim. Hatta ne yapacağız biliyor musunuz? Parti kuracağız. Kendimize ait bir partimiz olacak. Bunu gerçek anlamda kuracağız. Parti kuracağız ki sonrasında sizleri milletvekili, başkan bunları seçebilelim isteyeceğim. Ama kamusal hakları şöyle bir kenarıya koy bakayım. Bizim işimiz şu an ne? Özel haklar. Evet, bunu da kendi içerisinde ayıracağız. Niteliklerine göre, konularına göre, kullanımlarına ve amaçlarına göre diyeceğiz. Burada aslında amacımız şu. Buradaki o terimleri, kavramları daha iyi oturtmak, onlara uygun örnekler verebilmek olacak. Başlayalım. Niteliklerine göre haklarımız, mahiyet, yani hakları kime karşı ileri sürebiliyoruz. Şimdi bir sahip olduğun hak var. Herkese karşı ileri sürebilirsin. Ne gibi? Mesela ben sana şunu diyebilir miyim en basitinden? Bu kalem benim kardeşim. Bu kalem benim olduğu için herkese karşı da bu kalem benim, bu kalem benim, bu kalem benim diyebiliyor muyum? Evet. Eğer ki herkese karşı ileri sürebiliyorsak, Bu hakkımıza biz ne diyormuşuz? Herkese karşı ileri sürebiliyorsan bu hakka mutlak diyeceğiz. Hatırlıyor musunuz? Ben size kullanmıştım bunu. Eşya hukukunu anlatırken eşyalar üzerinde sahip olduğumuz haklar mutlak haktı. Hatta onun bir adı vardı canlarım. Neydi o? Aferin Birgül hocam. Aynı. O zaman hocam şu eşya bu eşya yazmaktansa gel buraya aynı haklar diyelim. Kısaca tüm eşyaları kapsasın. Doğru mudur? Evet, çünkü tüm eşyaları merkeze karşı ileri sürebilirim. Ama bir de herkese karşı ileri süremeyeceğimiz haklar var. Nispi deriz. Bak nispi. Borçlar hukukunu hatırlıyor musun? Borcun en temel ilkelerinden biri nispilik demiştim. Nispilik. Ne demekti o nispilik? Belli kişilere karşı ileri sürebiliyorsun. Mesela benim Özge'den alacağım var. Bak Özge'den alacağım var. Gelip bu alacağımı Mücahit'ten, Birgül'den, Özlem'den, Beyza'dan isteyebilir miyim? Hayır tabii ki. Kimse alacak. Ondan isterim. Yani soruda şöyle şeyler soruyoruz. Testlerde daha çok sorarız. Aşağıdaki diyorum örneklerden hangisi bir mutlak haktır diyorum. Yani ne arayacakmışsın? Herkese karşı ileri sürülebilecek bir hak ya da aşağıdakilerden hangisi nispi haktır diyorum. O da neymiş? Belli kişilere karşı ileri sürülebilen hakmış. O zaman mutlak ve nispi kelimeleri anlaşıldı mı? Koyduk mu cebe? Süper. Şimdi geldim ikinci noktama. Haklarımızı bir de değerli arkadaşlarım konularına göre ayırıyoruz. Konularına göre mal varlığı ve kişilik haklarımız vardır. Aslında olayın maddi ve manevi boyutu. Öyle düşünebilirsin. Mal varlığı zaten sana hissettiriyor. Olayın daha çok maddi boyutu. Kişilik ise olayın daha çok hani benim kişiliğime hakaret falan derler. Olayın daha çok manevi boyutu. Yani mal varlığı hakları bir kimsenin bir mal varlığı üzerindeki hakkıdır. Yani parayla ölçülebilen. O zaman aynı hakların parasal değeri var mı? Var. O zaman ben buraya aynı hak yazarım. Hatta az önce verdiğim alacak haklarını yazabilir miyim? Hepsinin parasal değeri var. Ama kişilik hakları daha çok manevi çıkarlarımızı korumaya yönelik haklar. Ne geliyor böyle mesela aklına? Hatta kişiliğimize hakaret deyip tazminat davası açarız. Nasıl bir şey bu? Geliyor mu böyle bir şeyler? Canlanıyor mu? Mesela şöyle desem, şeref desem, Değil mi? Kişinin onuru desem, haysiyet desem, değil mi? Hani şeref, onur, haysiyet, bunların hepsini biz bir kişide ararız. Ve eğer ki bunlara karşı bir yönelim söz konusu ise kişilik hakları ihlaline girer ve buradan dolayı kişi yine suçlu olur. Tamam. Yani sakın hem mal varlığı hem de kişilik haklarınızın ihlal edilmesine izin vermeyin. O zaman mal varlığı maddi, kişilik manevi. Süper. Bir de kullanımlarına göre çok basit devredilebilen, devredilemeyen. Mesela al Beyza bu kalem senin olsun diyebilir miyim? Derim. O zaman neye girer bu? Devredilebilen. Yani devredilebilen haklar sahibi tarafından bir başkasına geçebilen haklardır. Ama her hakkımızı devredebilir miyiz? Hayır. Kişiye bağlı olan haklarımız da var. Bak yazmışım buraya örnekleri zaten. Mesela alacak hakkı ya da tüm ayni haklar, eşyalar üzerindeki haklarımız, telif ya da patent. Mesela Dijital Hoca yayınlarının adı bana ait olsun. Gelip bir başkasına ben bunu devredebilir miyim? Edebilirim. Niye edemeyeyim ki? Tamam. Telif, patent, fikir ve sanat. İnsanlar fikrini bile satabiliyor. Ama devredemeyeceğin var. Mesela sen yaşam hakkını gelip bir başkasına verebilir misin? Kişiye bağlı olan hakları. Hayır. Evlenme hakkı. Zaten zor bulmuşuz, bir başkasına mı devredeceğim? Ya da velayet hakkı. Ya da boşanma hakkı. Tamam mı? Nafaka hakkı. Tamam mı? Yaşamını niye başkasına devredeceğim? Ha, başkasından alabilirsin aslında. Güzel olur. <laughs> Bunların hepsi devredilemeyen haklar kapsamına girer. Anlaştık? Yani çok basit, bir başkasına verebiliyorsan devredebiliyorsun ama veremiyorsan da devredemiyorsun anlamı taşır. Mesela testlerde en çok size soracağım soru tipi. Amaçlarına göre. Hocam bir yenilik doğuran hak var. Bir de alelade hak var. Bak, yenilik doğuran ve alelade. Şimdi yenilik doğuruyorsan buradan ne anlarsın? Bir farklılık yaratıyorum. Ama alelade ne demek alelade? Günlük hayatta çok kullanırız. Böyle çok alelade, çok bayat, çok sıradan. Heh. Yani ben de bir değişim yaratmıyorsun kardeşim. Monoton, monotonsun. Heh. Sonucu değiştirmiyorsun. Ama yenilik doğurucu haklarda değişime meydana getiriyorsun. Hatta kendi içerisinde kurucu, değiştirici ve bozucudur. Gel şöyle örnek yapalım. Mesela gelip Dijital Hoca yayınlarına kayıt olman hangisine girer? Sende bir değişime sebep olur ama kurucu mu, değiştirici mi, bozucu mu? Söyle bakayım.
Hayatında yeni bir şeyin başlamasına sebep olduğun için bu bir nedir? Kurucudur. Süper. Peki Dijital Hoca yayınlarına olan kaydını sildirsem o zaman ne olur? Kaydımı tamamen sildiriyorum. Süper. Bu da bozucu olur. Ancak Dijital Hoca yayınlarından tek paket alıyordum. Baktım eğitim ve alan da varmış. Eğitim ve alanı da aldım. O zaman ne yaparım? Bu kadar hocam. Ne yaptım? Var olan sözleşme üzerinde değişime gittim. Biz buna da değiştirici diyeceğiz. Başka? Peki söyle bakayım canım benim. Bir kişinin evlenmesi hangisine girer? Evlilik. Kurucu. Peki boşanma durumları? Boşanma durumları. Evliliği bozdum. Peki gidip başkasıyla evlenme? <laughs> Neyi değiştiriyorsunuz? Yok öyle bir şey. Evlilikte değiştirici olur mu? <laughs> Sizi sazanlar. Hayır. Ne değiştiriyor? Eş mi değiştiriyorsun? Sonuçta bozdun, tekrar kuruyorsun. Evlilikte değiştirici bir şey olamaz. <laughs> Hayır. Öyle bir şey değil. Eş değiştirmiyorsun. O anlamda değil. Yenisini aldın. <laughs> Tamam, değiştirmiyorsun başkasıyla. Evet. Evlilikte değiştirici diye bir şey olmaz. He bazıları var. Gidiyor karısını aldatıyor ya da kocasını aldatıyor. E onlar değiştirici olur. Biz ona da katılmıyoruz. Aman ha diyoruz. Tamam. <laughs> Evlilikte kurucu ve bozucu dediğimiz unsurlar olur. Onun dışında herhangi bir unsurla karşılaşmıyoruz. Evet. <laughs> Mutlanma. <laughs> Evet, değiştirici yok. Aynen öyle. Evlilikte sonuçta eş değişimi yaparsa kişi o değiştirici olur. Ha, şöyle verelim. Gel telefon satın aldın. Hadi gel bir tane daha verelim. Telefon satın aldın. Gittin telefon satın aldın. Kurucu. Peki telefon sıkıntılı çıktı, gittin verdin, istemiyorum deyip paranı istedin. Yok, gittin paranı istedin. Ha, bozdun. Bak gittin paranı istedin. Tamamen telefonu istedin. Bozdun. Peki telefon ayıplı bir mal çıktı. Bana yenisini ver dedin. O ayıplı mallarda değiştirici olur. <laughs> Mücahit hocam, çocuğa yanlış şeyler öğretiyorsun. <laughs> Evet.
<laughs> Tamam. Ama alelade diyorsam aynen. İkincisinde parayı istedik. Çünkü telefonu tamamen verdik. Ben senden telefon istemiyorum dedik. Mesela alelade, velayet, vesayet. Bak hocam bunlar değişime uğramaz. Velayet velayettir, vesayet vesayettir. Bunlar bir alelade hak diye geçer. Tamam. O zaman amaçlarına göre haklarımız da anlaşıldı. Şimdi en güzel nokta. Biz bu hakları nasıl kazanıyoruz? Kendi içerisinde hakların kazanılış biçimleri var. Aslen kazanım, devren kazanım. Burayı lütfen iyi dinleyelim. Hocam aslen hiç kimseye ait olmayan bir hakkı elde ettim kardeşim. Bak hiç kimseye ait değildi, ben elde ettim. Hadi bana ver bakayım bir örnek yazalım buraya. Hiç kimseye ait olmayan bir hakkı elde et. Evet, bahçe seninse olabilir. Başkasınınsa olmaz. Kendi bahçende kendi çiçeğini ürettin aslen. Başka daha basit düşünün. Çöpten bir şey almak. Evet. <laughs> Denize girmek. Ev. <clears throat> Şimdi hocam evlerin üzerinde hatta şöyle yazar. Devren satılık der. Ev sonuçta başkasınındı, benden aldın. O devrendir. <laughs> Çöp senin mi? Şimdi gel tamam, siz örneklerle çok acayip noktalara girdiniz. Ben de kalın. Aslen kazanım hiç kimseye ait olmayan bir hak. Şimdi yaşama hakkım. Aslen olur mu yaşama? Evet. Ya da annenin çocuğu üzerindeki hakkı, velayet hakkı, yani bir başkasından mı aldı? Kendi yaptı. O zaman bu da nedir hocam? Aslen. Daha basit örnek vereyim. Denizden tutulan balık. Denizden tutulan balık. Denizden tutulan balık. Söyle bakayım. Aslen mi, devren mi? Tabii ki kimsenin değil, denizden tuttum. Ama gittim pazardan balık almak. Pazardan balık almak. Heh, bir başkasının da o balık satın aldım. Tamam. Bir başkasının da satın aldım. Yani satın alabileceğiniz ya da bir başkasına aktarabileceğiniz şeyleri biz devren diyoruz.